Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ford C-Max aracımızın bagajını kumandadan kendiliğinden açılmasını sağlayacağız. Zaten kumandada kendinden e, aç, otomatik açma özelliği var ama bagaj kapağı elle çekmeyince açılmıyor dendiği gibi. Şimdi onu da şöyle her sanayide bir yaycı imalatçısı var. Yaycıdan on bir kademe yumuşak yay gördüğünüz gibi yirmi T L vererek aldık. Şimdi bunu yerine takacağız ve bagajın otomatik kapağının kendine açıldığını göreceğiz. Evet. Küçük bir tornavidayla sekmanını çıkartıyoruz yerinden. Burada tamamen çıkartıp üstteki kafayı söküyoruz. Geçme kafayı. Yayda silindirin kalınlığına göre fazla geniş olmaması gerekiyor. Evet, yerine oturtturduk. Tırnağını da oturtalım. Kesin oturtmadan denemeyelim. Yerinden çıkarsa zarar verir kaportaya, boyasına. Tamam, oturtturduk. Şimdi sağ tarafa yay taktık. Daha önceden solda takmıştık. Yani gördüğünüz iki tane. Evet arkadaşlar. Şimdi uzaklardan kumandayla açacağız. Bakın gördüğünüz gibi otomatik bagaj oldu. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi basit bir yayla bagajın otomatik, bagaj kapağının otomatik açılmasını kendiniz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bagajımızı otomatik duruma getirdik. Şimdi yeni araçlarda bilindiği gibi ayakla açma özelliği var. Böyle. O özelliği olan araç sahipleri hava atıyorlar. Ama biz havayı böyle araçlara, insanlara değil, havayı lastiklere basıyoruz. Biz uzaktan kumandadan bu şekilde açıyoruz. Bakın aracınıza yaklaşmadan gördüğünüz gibi otomatik açma bagaj kapağı. Herkese kazasız belasız sürüşler dilerim arkadaşlar. İsteyen otomatik bagaj kapağını açma yapmak isteyen arkadaş basit bir yay yardımıyla yapabilir.